İstanbul'da genç bir kadın karın şişkinliği ve gaz sancısı şikayetleriyle gittiği hastanede hayatını değiştiren bir gerçekle karşılaştı. Başta sindirim sistemi problemi sanılan rahatsızlığın aslında 5 kilogramlık dev bir kist kaynaklı olduğu ortaya çıktı.
Benim meslek hayatımda gördüğüm en büyük kitle.
İstanbul'da yaşayan 24 yaşındaki genç kadın karın şişliği ve gaz sancısı şikayetleri nedeniyle doktora başvurdu. Şikayetlerinin sindirim sistemi kaynaklı olduğu düşünülerek diyet programı önerildi.
Karnı şiş, bayağı bir kilo vermiş.
Hiç böyle bir şey beklemiyordum, böyle bir şey düşünmüyordum.
Ancak aylar geçti, kadının şikayetleri azalmadı. Tam tersine arttı.
Öncelikle adet düzeni mutlaka bozulur. En sık gördüğümüzde evet sindirim problemleridir ve bu yüzden en çok sindirim hastalıklarıyla karışır. Bir de tabii ki ağrı.
Çareyi başka hastaneye gitmekte bulan kadın karnında bir kist olduğunu öğrendi. Üstelik bu kist 45 santimetre büyüklüğünde ve 5 kilogram ağırlığındaydı.
İşte çok büyük olduğu için hani patlamasından, işte çıkarılmasından yana tabii ki endişelerim vardı.
Yaklaşık olarak 20-25 dakika falan sürüyor. Çabucacık çıkıyor bu kadar büyük olmasına rağmen.
Başarılı bir operasyonla kist tamamen çıkarıldı. Hasta ise doğurganlık şansını kaybetmedi.
Karnı şiş, bayağı bir kilo vermiş. Bir yönlendirme sorunumuz olmuş. Bağırsak problemi sanılır zaten genellikle yumurtalıktan kaynaklanan kitleler. O da öyle sandığı için özel bir beslenme programı uygulayıp kilo vermiş. O yüzden güçsüz, zayıf, karnı şişkin ama oldukça bilinçli halde idi. Benim meslek hayatımda gördüğüm en büyük kitle. Ama olabiliyor. Biz kesinlikle yadırgamıyoruz. Fark edilemeyebiliyor. Çünkü batın içinde geniş bir alan var karnımızın içerisinde. Bağırsakları sıkıştırdıkça yer bulabiliyor. O yüzden 40-45 santimetre kadar değil ama 10-15 santimetre kadar büyüdüğü zaman aslında belirti vermeye de başlıyor. Ve vakamızın belirtiyi geç vermesinin sebebi aslında biraz da hareketsiz yaşam. İkinci sebep de kontrollerine gidip gelmemesi. Çok hareketsiz kaldığımızda bedenimizdeki değişimleri anlayamayız. Kontrole de, senelik kontrollere, adet gördükten sonra mutlaka ultrason kontrollerine gitmezsek de farkına varamayabiliriz. Bu kadar geç olması oldukça nadir ama olabildiğini göstermesi açısından da çok çarpıcı. Bu ameliyatlarda ekip çalışması bizim için önemli. Biz üniversite hastanesi olduğumuz için elimiz güçlü. Özellikle organ yaralanmalarına karşı hazırlıklı olarak giriyoruz. Bu vakamıza özel hiçbir problem yaşamadık. Karnını diklemesine kestiğimiz bir prosedür. Yaklaşık olarak 20-25 dakika falan sürüyor. Çabucacık çıkıyor bu kadar büyük olmasına rağmen. Neyse ki yaşımız çok genç, 20'lerdeyiz ve Kanser beklemiyoruz bu kitlede. O yüzden de çok güzel bir ameliyat oldu. Çok hızlı bir ameliyat oldu. Ve zaten hastamız yürüyor. Normal beslenmesine geçti. Yarın evine gidecek. Bir hafta sonra işine başlayacak. Korkulacak bir şey de yok. Her yaşta görülebilir öncelikle. Reprodüktif yani üreme çağındayken tabii biraz daha fazla görülür. Çünkü yumurta aslına bakarsanız yumurtalık bir kist fabrikasıdır. Biz her ay 2 santimetrelik kistlerimizi oluşturup atıyoruz. Sorun biraz burada başlıyor. Hayatın doğal akışı biraz bozulduğunda, uyku düzensizlikleri, beslenme hataları, gene hareketsiz yaşam, bu kistler kaybolmayıp büyüyebiliyor. O yüzden yıllık kontrol ne kadar düzenli yaşarsak yaşayalım gerekiyor. Hele bir de özellikle büyük şehirlerde yaşıyorsak farkında olamayacağımız kadar kist üretmeye meyilliyiz. Bu nedenle de yıllık kontrollere gidip gelmek gerekiyor. Öncelikle adet düzeni mutlaka bozulur. Bu vakamızda enteresan, 45 santimetreye kadar gelene kadar bozulmamış. En sık gördüğümüzde evet sindirim problemleridir ve bu yüzden en çok sindirim hastalıklarıyla karışır. Bir de tabii ki ağrı. Ağrıyı lokalize edemeyiz. Belli bir yere odaklayamayız. Bütün karında yaygın bir gaz sancısı gibidir ki tam da öyle anlattı. Bu yeni başladıysa dikkat çekici. Yani hep böyleyse kendimizi bildik bileli çocukluktan beri o başka bir konudur. Ama gayet normal sindirim sistemimiz varken bir anda başlayan kabızlık, bir anda başlayan gaz ve giderek artan özellikle olduğu zaman tabii ki bunun altında genellikle yumurtalık problemleri çıkar kadınlarda. Özellikle de üreme çağında. Gerildikçe, büyüdükçe etrafındaki kapsül balon gibi düşünün, incelmeye başlar ve bir travmada, künt travma olabilir, bir yumruk olabilir, yanlışlıkla bir yere çarpma olabilir. Kistin kapsülü patladığı için karın içerisinde bütün içeriği boşaltabilirdi. Daha küçükken özellikle 4 santimetre ile 15 santimetre arasındayken de dönebilir yumurta ekseni etrafında ve çürüme süreci başlayabilir. Ani ağrı. Bir diğeri de kanama yapabilir. <clears throat> Kendi içerisine veya çevresine kanama yapabilir. Sağ yumurta tamamen çıkarılmak zorunda kaldı ama neyse ki yedekli organlardan bir tanesidir yumurta ve tüp. Sol yumurtası ve sol tüpü kaldığı için çocuk sahibi olmasında hiçbir sıkıntı yok. Genellikle bir oran verirsek de yumurtalık kistlerinde yapılan cerrahi müdahalelerin zaten %100'ünde yumurta rezervinin korunması hedeflenir ve çocuk sahibi olması engellenmez. O yüzden korkmayalım. Gerekiyorsa müdahale olalım. Bu korku daha çok çocuk sahibi olamama korkusu bir numarada. Bu herkesin korkusu, paylaşmak lazım. Yumurtaya yapılacak müdahale çocuk doğurma ihtimalini azaltsa da yok etmez.
Tabii hiç böyle bir şey beklemiyordum, böyle bir şey düşünmüyordum. Hani, işte, tümördü, kistti falan. Yani, benim sadece kist olduğunu duymak bile çok üzdü.
Ama, hani, daha çok iyi huylu olduğuna baskı yaptıkları için, hani, kime göstersem, kiminle görüşsem herkes iyi huylu olduğunu söylediği için biraz daha rahattım. Sadece, hani, işte, çok büyük olduğu için, hani, patlamasından, işte, çıkarılmasından yana tabii ki endişelerim vardı ve, hani, ister istemez yumurtalık kaynaklı bu yüzden, hani, bir de yeni evliyim, hani, yeni ileriki yaşama yönelik böyle streslerim, hani, sıkıntılarım oldu, korkularım oldu. Ama, hani, çok şükür şu an, doktorumuzun da sayesinde, hani, daha net bilgilerle, daha emin adımlarla tedavi sürecim devam ediyor.